Şimdi şöyle koordinat sistemi çizelim. Şöyle, şöyle. Bir tane daha çizelim. Şimdi diyor ki A'nın eleman, şimdi A çarpı B nasıl yazılır ilk önce? X B A oluyor. Şurada Y oluyor. Şurası X eksen. Yani şurası 1 ve 2. Şurası da 2, 3 ve 5. Şimdi buradaki yazılabilecek en küçük alanı sormuş. Şimdi bunlar birleştiğinde tabii şöyle şekiller oluşur. Şunlar birleşir şöyle. Şöyle birleşir hepsi şöyle şöyle şöyle. Yani en küçük şekil bu olur. Bu da 3 çarpı şurası 2 olacak tabii. Biraz kötü çizdik. Şurası 3, şurası 1 olduğundan dolayı alan 3 oluyor. Diğer bir şekilde A kümesine 4, B'ye de bir tane doğal sayı ekleniyormuş. O zaman <coughs> şimdi 4 tane eklensin. 2, 3, 4, 5, 6. 4 tane ekledik mi ekledik, en küçük olması için en küçüğünü soruyor. O yüzden bu kadar ekledik. Şimdi zaten sorunun en önemli kısmına geliyoruz yavaş yavaş. 2, şurası 3'tü ya. Şimdi şurada da 5 vardı. Şimdi uzatıp şunu şuraya 6 demek alanı büyütür. O yüzden şuraya 4 desek çok makul bir iş yapmış olacağız. O zaman en büyük alanda nasıl olur şöyle. Şurası 1'den 6'ya kadar 5. Şuradan 2'den 5'e kadar 3. Bak gördün mü? 3 değişmiyor. Çünkü bir elemanı şuraya eklediğimiz için en küçüğünü böyle yapmış olduk. Ne oldu burası? 15. Şimdi 15'te kaç katıdır diyor? 5.